Merhaba sevgili izleyiciler. Online terapi, telepsikiyatri alanında küçük bilgiler vermeye devam ediyoruz. Sedat Hocam, online terapi ya da telepsikiyatri kimler için uygun değildir?
Kimler için uygun değildir? Çok iyi bir soru. Bazı acil durumlarda aciliyetini anlayamayabiliriz. Yatırmamız gerekebilir. Delirium tablosunda olanlar, akut psikotik tabloda olanlar, kendini çok rahat izleyebilecek hezeyansal tabloları olanlar, posttravmatik stres bozukluğunun akut fazlarında, başlangıç evrelerindeki kişiler gibi kendisi ve başkaları için tehlikeli olabilecek kişilerin zaten yatış gerekebileceğini düşünüyorum. Kritik, şüphe duyduğunuz her yerde bence yüz yüze görüşme olmalıdır. Kapsamı genişletilebilir, daraltılabilir. Duruma göre hasta, hasta yakınları ve doktorun bunun duruma göre karar vermesi gerektiğini düşünüyorum ama akut ve kişinin kendinde olmadığı, bilmediği durumlar bu anlamda son derece önemli. İkincisi, teknoloji okuryazarlığı çok düşük bir grup var. Yani bunlar çok ileri yaş, demansı olan, internet ya da telefonla ilgili olanakları çok iyi kullanamayan yaşlılarımız. Bunlarla da çok sorun çıkabiliyor. Bunları da birebir görmek ya da bir teknisyen yardımıyla görmek. Muhtemelen ben şöyle hayal ediyorum. Gelecekte hani bu kameralı duruşmaların yapıldığı gibi konsültasyon yapılacak. Yani aile hekiminin uzaktan telesağlık birimi ya da odası gibi bir şey olacak. Hekimle birlikte de hemşireyle birlikte girip amcamızın busu busu var, ne düşünüyorsunuz doktor bey deyip uzman konsültasyonu yapılabilecek diye umuyorum, hayal ediyorum. Çok kolay olabileceğini düşünüyorum doktorları gönderip durmaktansa.
Uzaktan bir hasta ilk defa yüz yüze görüşme oldu. Akut bir durum diyelim. Gerekli müdahalelerden sonra memleketine döndüğünde izlenmesini online yapabilirsiniz o zaman.
Hem ilk görüşmesini, değerlendirmesini hem de takibini online yapabiliyoruz biz. Bugün yani bu yap- yapılabilir, yapılıyoruz falan böyle bir şey değil, yapıyoruz biz bunu. Hem de uzun süredir yapıyoruz. Burada da bir sıkıntı duymuyoruz. Yani onamlar gidiyor, testler gidiyor, takipler yapılıyor. Bunları yaptırdıktan sonra yerel olanaklarla şüphelendiğimiz, kaygı duyduğumuz, örneğin biz bazı çok tehlikeli madde gruplarında ilk iki görüşmeyi mutlaka yüz yüze olsun diye çok ısrar ediyoruz. iki üç görüşme. Fakat kişi remisyona girdikten sonra bize gelmiş Adana'dan.
Yani remisyon ne demek?
Kişinin iyileşme aşamasına girmesi demek. Tam remisyon, tam iyileşme demek. Belirtilerin azalması, bulguların azalması demek. Ağır madde bağımlılığındaki o aşerme gittiğinde, kişi stabilize olduğunda, işlevsel olduğunda, yine bugün öyle de gördüm. Yani biri işte Edirne'den, biri İzmir'dendi galiba. Son derece işlevsel, hayatın içinde. Hatta bir tanesi tarlada yan tarafa çekti. <laughs> Orada konuştuk yani.
Uygun musunuz? Namahremiyetinizi sağlayabilecek misiniz dedik. Oturdu. Hocam böyle böyle şu oldu, bu oldu. Aşermem bu kadar, uykum şu kadar, şu şu kadar, bu bu kadar. Checklistinizi tamamlıyorsunuz. Sorularınızı soruyorsunuz. Onun sorularını yanıtlıyorsunuz. Yani bir yarım saatlik sohbetin sonunda, görüşmenin sonunda bitti olay. Yani niye zora sokalım ki bunları? Çünkü yapabiliyoruz artık.
O da randevusunu ona göre ayarlıyor. Sanki buradaymış gibi.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Bazen sarkmalar oluyor. Mesela tam gidemiyor. Hocam eve yetişemedim. Arabayı sağa çektim falan diyebiliyor. Yani bu her koşulda olacak bir şey değil tabii ki. Önemli şeylerden biridir. Görüşme sırasında namahremiyetin sağlanması. Veri güvenliğinin ve namahremiyetin sağlanmasını halledebildikten sonra hiçbir sıkıntı yok bence.
Herhalde en merak edilen hususlardan biri de şu olsa gerek. Yüz yüze görüşmeden farkı ne, ne olabilir online görüşmenin?
Şimdi yüz yüze görüşmedeki o güven hissi, yani çalışmalar chatbot dedikleri o robotik konuşmalardansa hastaların insan görmek istediğini, doktorun insan olarak görmeyi yeğlediğini söylüyor. Ama kararlarda da makineye de daha çok güvenebiliyorlar. Bu anlamda daha iyi olabilir. Özellikle telkine yatkın kişilerde, belli bir yaşın üstündeki kişilerde, telkine yatkın gençlerde, disosiyatiflerde vesaire birebir görüşme daha değerli olabilir, güven sağlayıcı olabilir. E M D R online yapılabilir mi? Yaptığını söyleyen İstanbul'dan arkadaşlarımız var, gruplarda görüyorum. Ben yapamazdım sanırım. Belki de çok pratiğim iyi oturmadığındandır, belki yetersiz olduğundan, ama yaptığını söyleyen insanlar var. Çift terapileri yaptığını söyleyenler var. Ben mesela çiftleri görmekte zorlanıyorum kamera karşısında ama görenler, gören arkadaşlarımız var. Ben şema terapilerde, cinsel terapilerde tahta kullanmayı çok seviyorum. Yani tahta benim için çok önemli bir alettir. Bunu daha geliştiremediğim için belki de bunları vermekte güçlük çekiyorum. Yani çok rahat bir şekilde çizerek ekranı paylaşıp anlatsam ya da sunumda anlatsam, bir hafta önceden hazırlasam çok çok iyi olabilir belki. Belki daha iyi olabilir. Bunlar birebir görüşmenin artıları ve üstün tarafları. Ekranla görüşmenin yani kolaylığı, ucuzluğu, pratikliği falan dışında en önemli faydalarından biri. Mesela kayıt edebilir. Tabii ki koşullara bağlı olarak. Görselleri paylaşabiliyorsunuz, eğitimleri paylaşabiliyorsunuz hazırladığınızda. Daha standartize bir eğitim, daha standartize bir psikoeğitim ve terapi yapılabilir diye düşünüyorum. Bir de ben çok kayıt etmek zorunda kalıyorum. Yani bir sürü hekimin ya hekimlik sırasında çok önemli kısmını rutin işlemler alıyor. Yani göz uzmanına gittiğinizi düşünün. Size eşele baktırıyor, gözünüzü muayene ediyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Tüm bu verilerin dışında size şu olduğunu düşünüyorum, bunu bunu düşünüyorum, bunu bunu yazacağım deyip bir beş dakika konuşuyor. Aslında hekimlik kısmı o beş dakika. Geri kalan on beş yirmi dakika yapmak zorunda kaldığı şeyler tanı koyabilmek için aletlerle yapılan diagnostik tanı çalışmaları. Fakat hekimlik değil o. Aslında onları öğretseniz bir hemşire falan yapsak, sonuçlarını önüne koyabilseler, yapay zeka yorumlayıp Hekime çok daha zaman kalacak ve hekimini keyifle yapacak. Gerek yapay zeka, gerek telesağlık hizmetleri bu anlamda büyük kolaylıklar sağlayacaklar. Tabii ki birebir yapılabilir ama geçen hafta Çin'de bir doktor sıfır virgül beş milisaniye gecikmeyle uzaktan bir hastasını robotik yöntemle ameliyat etti. Yani çok hayat kurtarıcı olabileceğini, hep yapılabilir mi zannetmiyorum ama hayat kurtarıcı olabileceğini düşünüyorum. Belki şöyle üstünlükleri de olabilir. Hani ben seksen yaşındayım, ellerim titriyor. Bir elimle yapacağım ameliyatı yapamıyorum ama robotik bir kolda ben bunu hiç titremeden yapabilirim. Kullanabilirim yani. Ya çok zor yetişen cerrahları, hekimleri çok uzun süre kullanabiliriz, takip edebiliriz diye düşünüyorum.
Artılarıyla, eksileriyle kazandırdıkları ve kazandıramadıkları alanlar var.
Ve kazandıramadığı alanlar var. Yani tabii ki yani birebir dokunmanın yerine geçmeyebilir cerrahide. Belli şeyleri atlamamızı sağlayabilir. Fakat giderek gelişiyor ve iyi bir alet, iyi bir araç. Geçen yıl çıkmıştı galiba. iPhone'ların özel bir app'i var. Koyduğunuz zaman uyku apnesini yüzde seksen yedi tanıyor. Şimdi uyku laboratuvarı, yani uyku laboratuvarı kocaman bir şey, gidiyorsunuz, pijamalarınızı alıp yatıyorsunuz. Bir sürü borular, aletler bağlıyorlar. Ertesi gün bir daha C PAP dedikleri basınçlı oksijen aletiyle pozitif çıkarsınız. Tekrar yatıyorsunuz, uyku apnesi. Şimdi buraya giden insanların bu kadar net bir şekilde yani atlamıyor. Yani horlama varsa bunu atlamıyor. Yoksa atlayabilir ama false pozitif dediğimiz yanlış pozitif verme ihtimali yok. Horlamayı yakalıyor. Belki yakalayamadıkları olabilir ama bu horlamadır dediklerinin yüzde seksen yedi horlamadır dediklerinin yüzde doksan dokuz virgül dokuzu uyku apnesi adayı. E siz burada bile yüzde yirmi üçü elediniz. Çok ciddi. Dörtte biri hastadan ya başvurudan fayda sağladınız. Çok büyük artılar bunlar. Hekim için de öyle. Yani çok büyük kolaylık düşünsenize. Yani laboratuvarda yatmadığınız bir şey olmadı. Bu yüzden telesağlığı çok önemsiyorum ben. Ki daha çipler girmedi, onlar girmedi, bunlar girmedi. Ya da kendim için umudumu olmak üzere bu da. Ben sürekli not alıyorum. Yani keşke bu teknoloji var zaten. E, telefonlarımızda var. Biz hastayla konuşsak, o otomatik yazılsa, sonra ben onu özetle desem, Chat G P T dört bunu yapıyor. <laughs> Ben bunu dosyasına koysam. Hani onların üzerinden fosforlasam, çalışsam bir, bir görüşme sonrasında. Böylece tüm dikkatimi hastama verebilsem. Çünkü sürekli yazıyorum bir yandan. Yani sürekli dikkat gidiyor. Bu anlamda da büyük artılar olacağını düşünüyorum çok kısa süre içinde.
Yetişkinler dedik, çiftler dedik, yaşlılar dedik. Çocuklar için uygun olabiliyor mu?
Ergenlerde gerek psikoeğitim için gerek danışmanlık için çok uygun olabiliyor. Hatta gençler buna daha yatkınlar. Çünkü teknolojik okuryazarlıkları çok fazla. Çocuklarda emin değilim. Yani telepsikiyatri çocuklarla çalışmadım ama yine psikiyatri gruplarında bunu yapanlar olduğunu görüyorum. E, cinsel terapi anlamında, danışma anlamında e, telepsikiyatri avantajlı. Daha az utanarak geliyorlar. Engelli bireyler için çok büyük avantajlı. Yani gelmesi doksan kilometre zor. Tekerlekli sandalyeniz varsa çok çok zor.
Ülkemiz şartlarında biraz daha zor.
Ülkemiz şartlarında çok çok zor. Ve bu, bu nedenle hani çekinen, sosyal fobik iseniz, hani kalabalığa girmekte çekiniyorsanız, doktorla görüşme konusunda zorluk çeken Konudan utanan, söyleyemeyen, tanıdıkla evet küçük bir yerdesiniz, o doktora gitmek istemiyorsunuz.
Tanıdıkla karşılaşmak istemeyen.
Ve yine çok önemli bir grubu da atlamak istemem. Özellikle psikiyatri için etnik anlamda çok önemli. Yani dünyada yaşayan yirmi milyondan fazla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan, şimdi ya da geçmişte gitmiş Türkiye doğumlu insan var. Bu adamların kültürü Türk kültürü ve dilleri, ana dilleri Türkçe. Gittikleri yerdeki kişilerden terapist alma, terapi almak ya da psikiyatrik muayene olmak istemiyorlar ya da olamıyorlar. Karşı taraf anlamıyor. Aynı şey Türkiye'de yaşayan yabancılar için de geçerli. Bir İngiliz, İngiliz terapist bulmak isterse Türkiye'de nasıl yapabilir ki bunu, ya da bir Çinli bunu bulmak isterse? Çok farklı kültürler. Telepsikiyatri bunu mümkün kılıyor. Farklı kültürlerdenseniz Avrupa'da yaşayan sekiz milyon civarında, yani kayıt içi kayıt dışı Türk var. Çok ciddi bir rakam. E, Mutlaka ve mutlaka bunlara ulaşılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, çok kıymetli noktalara değindiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Zaten hani aslında en sona bıraktık gibi oldu, sıkıştırdık gibi oldu ama en büyük faydayı uzak illerde yaşayan dirençli vakalarla bir terapiste danışmak isteyen Türkiye dışı hastalar. Avrupa'da Almanya ve İngiltere, ondan sonra da çok ilginç bir şekilde Tayvan ve Bali'de çok fazla Türk olmaya başladı. Böyle Amerika insanlar görüyoruz. Bu insanlar Türkçe danışabildikleri için bile çok mutlu oluyorlar. Bunun da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Hatta tahliller falan çok pahalı oluyor oralarda. Ulaşması da çok zor oluyor. Parayla bile ulaşılamıyor. Biz neredeyse İngiltere'den sürekli hasta görüyoruz her hafta. Çünkü sadece istediğimiz tahliller iki bin pound tutuyormuş. Adam geliyor, bir hafta tatilini yapıyor. altı aylık ilacını yazıyoruz. İlaç da çok zor temin ediliyor çünkü orada. Geri dönüyor, yirmi beş bin lira cebinde kalıyor. Sadece oradaki tahlil parası. Yani bu yüzden gerçekten tam da tamamlayıcı oluyor telesağlık. Yani olgunlaştırıyoruz, tanı aşamasına getiriyoruz, eksik şeyleri falan hallediyoruz. Aslında tüm olanakları hasta lehine birleştirmiş oluyoruz. Bu olabiliyorsa ne güzel.
E, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.